Sevgili çocuklar tekrar merhaba. Çember ve daire ile ilgili konu anlatımını yaptım. Şimdi sıra soru çözümünde. Hazırsanız başlayalım. Testler sizde var. Umuyorum çözdünüz. Yanlış yaptığınız soruları farklı bakış açılarını göstermek için tekrar bir çözüm yapıyoruz sizlere. Hemen sorularımızı önce gene dikkatli okuyoruz sevgili öğrenciler. Ne demiştik? Soruyu okumak, anlamak demek, anlamak da çözmek demekti. Şekildeki O merkezli çemberde AOB açısının ölçüsü 70 dereceymiş. Olduğuna göre ACB yayının ölçüsü kaç derecedir? Sevgili çocuklar, bakın bu da AB yayıdır, bu da AB yayıdır. Nereden gitmemi istiyor? Bu taraftan mı, bu taraftan mı? Onu ayırt edebilmek için araya genelde bir harf konulur. Genelde değil, yani kesinlikle bir harf konulur. Genelde aslında uzun tarafa o harf konulur ama burada kısa tarafa koymuşlar. Yani bizden burayı istiyor. Arkadaşlar O merkezli ise, bu bizim merkez açımızsa, burası da onu gören yay olmayacak mı? Burası 70 ise burası da 70 derecedir. Cevabımız Bursa. Hemen ikinci soruya ilerleyelim. Şekilde O merkezli çemberde AOB açısının ölçüsü 135 dereceymiş. Bizden ACB yayının ölçüsünü soruyor. Yani şurayı soruyor. Sevgili çocuklar iki yol var. İstersek burayı buluruz. 360'tan çıkarır bunu buluruz. Aslında aynı şey. İstersek bu merkez açı 135 ise burası da 135 değil midir? Evet. Bunun tamamı 360 değil midir? 360'tan 135'i çıkarttığımızda 5, 2, 225 buluruz. Cevap Denizli. Hemen diğer sorumuza ilerleyelim. Bu güzel bir soru arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi O merkezli çemberde merkezimiz gene bura. ACB yayının ölçüsü 50 dereceymiş. Yani şurayı vermiş bize 50 derece. Olduğuna göre OAB açısının ölçüsünü soruyor. OAB açısının ölçüsünü burayı soruyor. Sevgili çocuklar ben size ne demiştim? Lütfen R'leri iyi bulun, R'lere eşitliği iyi koyun demiştim. Çocuklar burası AO bizim için yarıçap değil mi? Evet. OB bizim için yarıçap değil mi? Evet. O zaman burada bir üçgen varsa ki genelde çemberin içinde ikizkenarlıklar olacaktır diye konuşmuştuk. Burası x ise burası da x kadar değil mi? Evet. Sevgili çocuklar bu merkez açı değil mi? Burası 50 ise yayı gören açı kaç derecedir? Bu da 50'dir. Buradaki üçgene baktığımızda 2x artı 50 eşittir.
180 değil mi çocuklar? İç açıları toplamı üçgenin 180. 2x eşittir. Dışarı çıkıyorsa üstünü değiştirsin. 180 eksi 50. Hadi bakalım 2x eşittir 130. X eşittir 65. Cevabımız Bursa. Bunlar derece tabii ki. Hemen geldik diğer soruya. Şekildeki AB çaplı. Çocuklar burası çapsa çap çemberimizi iki eşit parçaya bölüyor. Bunu hiç unutmuyoruz. DOB 105 derece ise bizden DCA yayının ölçüsünü 3x olarak vermiş. Yani burayı 3x vermiş. 3x özür diliyorum. Sevgili çocuklar, buranın tamamı 180 değil miydi? Burası 105 ise buraya ne kalır? Hemen 180'den 105'i çıkaralım. Kaç kalır? 75. Burası 75 mi çocuklar? Burası 75 ise merkez açıysa burası da 75 değil mi? Burası hem 3x hem 75. O zaman birbirlerine eşit değil mi? 3x eşittir 75. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz sevgili çocuklar. X eşittir 25 derece. Cevabımız Ankara. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Bu güzel bir soru, iyi dinleyin çocuklar. Yarıçapların uzunlukları farkı 5 santim olan çemberlerin. Bir tane çemberimiz var, yarıçapı. Bir tane çemberimiz var, daha büyük yarıçapı. Eğer bunlar arasında 5 santim varsa buraya kadarsa buraya artı 5 değil midir? Hocam nereden çıkardınız? Bakalım, büyükten küçüğü çıkaralım. R artı 5'ten R'yi çıkaralım. Bunlar birbirini götürürse 5 kalır mı? Bakın yarıçap uzunluklarının farkı 5 oldu. Çevre uzunlukları farkı kaç santimetredir? Çocuklar hemen çevre küçüğü bulalım. Çevre nasıl buluruz? 2 çarpı pi 3,14 alın diyor. 2 pi r değil miydi? R'miz R kadar. Bunun çarpımı kaç olur çocuklar? 6,28 R. Hemen çevre büyüğü bulalım. Bu da 2 çarpı pi çarpı R değil mi? Bakın R tek başınayken hiç parantez almam gerekmedi ama burada R'miz bizim kaç? R artı 5 parantez aldım. İkisi birlikte R edecek çünkü. Çevre büyük ne olur çocuklar? 6,28 çarpı R artı 5. Hadi bakalım çaylarımızı dağıtalım. Çevre büyük eşittir 6,28 R artı. Bununla bunu çarptığımızda da çocuklar hemen 6,28'de 5'i çarpalım. 40 elde var 4. 4 buraya 31. 2 virgül kaymış. Biz de 2 virgül kaydık. Buraya koyduk. Virgülün sağında virgülden sonraki sıfırların bir değeri yok. Bunu attım. 3, 31,4. Sevgili çocuklar bundan bunu ne yapmamızı istiyorlar? Çıkarmamızı. Nerede çıkarayım? <laughs> Şurada çıkarayım. 6,28 R artı 3,4'ten 6,28 R'yi çıkartmamızı istiyor. Özür diliyorum çocuklar, çok az yer kaldı. Bu art eksilisi bu artılısı birbirini götürür mü? Evet. Ne kalır çocuklar? 31,4 cevabımız Ceyhan. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bir tekerlek iki tam tur döndüğünde 180 santim yol gidiyormuş. Bu tekerleğin yarıçapını istiyor. Çocuklar, benim bir yolum var. Bir de tekerleğim var, doğru mu? Bu da onun yarıçapı. Tekerlek ne yapıyordu çocuklar? Çevresi kadar tur atıyordu. Çevresi kadar bir tur attı. Çevresi kadar bir tur attı. Birinci tur, ikinci tur ve birinci tur bir çevre. Yani aslında bize bu verilen iki çevreyi veriyor çocuklar. İki tane çevre 180 ise her iki tarafı 2'ye bölelim. Çevre eşittir 90 olur. Doğru mu çocuklar? 90 santim. Peki çevresini nasıl buluruz? Çevre eşittir 2 çarpı pi'yi 3 al diyor. 2 pi r değil miydi? 2 çarpı 3 çarpı r değil miydi? 90 eşittir 6R olmaz mı? Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde R'mizi 15 buluruz çocuklar. Cevabımız Ceyhan. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz sevgili çocuklar. Diğer sorumuzda da şunu yapacağız sevgili çocuklar. Sorumuzu bir okuyalım. Şekilde yarıçapın uzunluğu 5 santim olan O merkezi daireden alanı 15 santimetre kare olan bir daire dilimi kesilerek çıkartılmış. Yani burası çıkartılmış ve burası 15 santimetre kareymiş sevgili çocuklar. Buna göre çıkarılan bu daire diliminin merkez açısının ölçüsünü istiyor. Burayı bulacağız. Çocuklar, daire diliminin alanının formülü neydi? Alan eşittir pi r kare, r kare yerine 5 çarpı 5 yapıyorum sadeleştirmeli olabilir diye, çarpı alfa bölü 360'tı. Alanımızı biliyoruz. Alanımız kaç çocuklar? 15. 15 eşittir 3 çarpı 5 çarpı 5 çarpı alfa bölü 360 değil mi? Çocuklar, ben sadeleştirmede size bir kolaylık öğretmiştim. Burasını 36 çarpı 10 diye yazabilir miyim? Evet, şurayı artık hiç görmeyin. 5'e bölünür 1, 5'e bölünür 2, doğru mu sevgili çocuklar? 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 12, doğru mu çocuklar? Peki, artık sadeleşecek hiçbir şey kalmadı burada. 15 eşittir 1, 1 etkisiz eleman, 5 kere alfa, 5 alfa bölü 24. Doğru mu çocuklar? Bunun altında gizli bir var, içler dışlar çarpımı yaptığımızda, bakın ben 24 ile 15 ile çarpmayacağım. Genelde çok çarpma bölme işlemi yapmıyorum. Sadeleştirmeler yapacağım. Pardon, çarpma işlemi yapmıyorum. 5'e bölüyorum. 5'e bölüyorum. Bu 5 bu 5'i götürdü mü çocuklar? Evet. 5'e bölünür 1, 5'e bölünür 3. Alfa eşittir. Kaç oluyor çocuklar bunları çarptığımda? 72 yapıyor. Cevabımız Ankara. Hemen diğer soruya geçiyoruz sevgili öğrenciler. Şekildeki O merkezi daire diliminde OB 9 santim ve AB yayının ölçüsü 18'miş. Çocuklar bakalım AB yayının ölçüsünü veriyor. Burası 18 santimmiş. Olduğuna göre AOB açısı burayı istiyor. Çocuklar bu çevre sorusu olmuyor mu bizim için? Evet. Hem de daire diliminin çevresi değil mi çocuklar? Evet. Çevre eşittir 2 pi r alfa bölü 360 değil miydi? Evet. Çevremiz kaç? Burası 18. 18 eşittir 2 çarpı pi'yi 3 al diyor. R'miz kaç çocuklar? 9. OB, OA bizim için yarıçaptır aynı zamanda. 9 çarpı alfa bölü 360. Çocuklar hadi sadeleşelim. 9'a bölünür 1, 9'a bölünür 40 doğru mu? 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 20 doğru mu? Evet. Artık sadeleşmiyor. 3 ve 20 aralarında asal. Hadi bakalım. 18 eşittir 3 alfa bölü 20 oldu mu? Çocuklar bunun altına gizli bir koyacağım ama bununla bunu gene çarpmayacağım. Bakın ne yapacağım. 18 çarpı 20 eşittir 3 alfadır diyeceğim. Her tarafı 3'e böleceğim. 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 6. 6 kere 20, 120 eşittir alfa. Buraya kadar umarım her anlattığımı anladınız. Cevabımız Bursa. Hemen diğer soruya gelelim. Sevgili çocuklar, O merkezli çemberde OC yarıçaplı daire diliminden, yani OC yarıçap şu. Şöyle bir daire varmış çocuklar. Bunun da dilimi varmış. AO yarıçaplı daire dilimi, AO burası çıkartılmış. OC 9'muş. Yani büyük olanın yarıçapı 9. AC 3. Bize burayı vermiş 3. Burası 3 ise çocuklar, burası da eşit olacak. Burası da 3. Ve AOB eşittir 120 derece, dereceyi vermiş. Olduğuna göre kalan boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu nedir? Yani bize kalanın çevresini sorduğuna göre burayı bulacağım, burayı bulacağım, bununla bununla da sonra toplayacağım. Hadi bakalım sevgili öğrenciler. Geldik bakalım. Ne yapalım? Önce bir çevre küçüğü bulalım, doğru mu? Çevre küçük, yani şuranın şu kadarını buluyorum. Neydi? 2 çarpı pi çarpı alfa bölü pardon r çarpı ki buranın tamamı 9 ise burası 3 ise buranın r'si 6'dır, gördünüz mü? 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360. Sıfırlar birbirini götürdü mü çocuklar? Evet. 12'ye bölünür 1, 12'ye bölünür 3, 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 1. Burada ne kaldı? Çevre eşittir. 2 kere 1 2, 2 kere 6 12. Değil mi çocuklar? 12 bölü 1 12. Biz çevre küçüğü bulduk 12. Yani şurayı buldum 12 çocuklar.
Hemen gidip burayı bulacağım. Çevre büyük. O da nedir çocuklar? 2 çarpı pi çarpı 2 pi r alfa bölü 360'tı. 2 pi r'm kaç? 9. Alfa bölü 360. Bu da bunu götürse kaç kere kalıyor çocuklar? 3 kere kalıyor. Burada 1 kaldı. 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 1. Çevre büyük eşittir 18. Umarım sadeleştirme ile ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Lütfen bu tarz pratiklikler yapın. İyi gelecek çocuklar. Burayı da buldum 18. Fakat bana burayı ve burayı sormuyor. Bana kalan boyalı bölgenin çevresini soruyor. Kalan boyalı bölgenin çevresi bu değil mi? Evet. 12 artı 18 artı 3 artı 3'ten 30, 36. Cevabımız Denizli. Hemen diğer soruya geçiyoruz sevgili çocuklar. Şekilde A merkezli iki daireden birinin yarıçap uzunluğu 2. Şuraya 2 diyelim. Diğerinin yarıçap uzunluğu 5. Çocuklar şuraya da R büyüğe de 5 diyelim. Hatta şuraya R küçük diyelim. Umarım görüyorsunuzdur. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bu boyalı bölgenin alanı soruyor. Çocuklar pi 22 bölü 7 vermiş. Ne demek biliyor musunuz? Çok işlem yapacağız. Hadi bakalım. Alan büyüğü bulalım. Alan neydi? Pi çarpı R kareydi. R'miz 5 ise büyüğün. 5 kere 5 25. Bu buna bölünmüyor, bu buna bölünmüyor. Aralarında asallık söz konusu oldu. İşlemimiz böyle kalsın. Hatta ben buna diyeyim ki 25 tane 22 bölü 7 diyeyim. Çarpma işleminde yer değiştirme yapabilirim değil mi çocuklar? Evet. Hemen geldim. Alan küçüğe bakalım. Alan küçük pi çarpı r kare. 2 kere 2 4 değil mi? Burada da sadeleştirme söz konusu değil. Burası da 4 tane 22 bölü 7 olur mu? Arkadaşlar bundan bunu çıkartmamı istiyor. İki yolu var. Bununla bunu çarparım. Buna bölünmüyor gene. Bununla bunu çarparım. Buna bölünmüyor gene. Sonra bu kesirleri birbirinden çıkartırım. Ya da şöyle düşünürüm. 25 tane elmam var. 4 tane de elmam var. 25'ten 4'ü çıkarırsam 21 tane elmam kalmaz mı? Evet. Arada çarpma ve bölmeler olduğu için 7 7'ye bölünür 1. 27 7'ye bölünür 3 olmaz mı? Evet, o zaman çevrelerimiz, alanlarımızın farkı 66 santimetre kare olmaz mı? Evet olur. Cevap Ceyhan. Hemen diğer soruya geliyoruz. Şekildeki ABCD kare ise. Kare ise biz ne diyorduk? Bütün bildiklerimizi yazalım. Burası 12 ise burası 12, burası 12, burası 12, burası 90 derece. Doğru mu? Peki. A merkezi çeyrek daire dilimi. Buraya 90'ı koyduğumda zaten A merkezi burada çeyrek bir daire olduğunu gördüm.
Verilmiştir. Karenin bir kenarının uzunluğu 12 santim olduğuna göre boyalı bölgenin alanını istiyor. Şimdi bütün karenin alanından şurayı çıkarırsam burayı bulmaz mıyım? Mavi bölgeyi bulurum. Hemen bakalım. Alan kareye bakalım. Alan kare ne olacak? 12 çarpı 12'den 144 santimetre karedir. Doğru mu çocuklar? Evet. Şimdi ne yapacağım ben? Alan daire. Alanda daire eşittir. Pi, pi 3 al diyor. Pi r kare 12 çarpı 12'dir. Çarpmıyorum. Çarpı. Çocuklar 90 bölü alfamız 90. 90 bölü 361 bölü 4 değil miydi? Pratiğini öğretmiştim ben size. 4'e bölünür 1, 4'e bölünür 3. 3 kere 3 9, 9 kere 12'de 108 yapar. Ama daha sorumuz gene bitmedi. Biz burayı bulduk 144. Biz burayı bulduk 108. Bana burayı soruyor. Bundan bunu çıkartacağım. 144'ten 108'i çıkarttığımızda sevgili çocuklar 36 buluruz. Cevap Ceyhan. Ve son sorumuz sevgili çocuklar. Şekildeki O merkezi daire diliminde AOB açısının ölçüsü 30 santim vermiş ve AB yayının uzunluğunu vermiş 4 santim. Buna göre daire diliminin alanına. Çocuklar çevreden alana gideceğim. Nasıl gideyim? Şimdi bize niye çevreyi vermiş biliyor musunuz? Yarıçapı bulabilmek için. Hadi gidelim çevreden yarıçapı bulalım. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 değil miydi? Evet. Çevremiz kaçtı? 4 eşittir. 2 çarpı 3 çarpı r çarpı 30 bölü 360'ı tekrar yazdım. 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 12. 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 6, 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 2. 4 eşittir R bölü 2. İçler dışlar çarpımızdan R eşittir 8 bulduk mu? Evet, gittik R'yi bulduk. Arkadaşlar sorumuz bitmedi. Alanını istiyordu. Hemen özür diliyorum, şuraya yazacağım tekrardan. Alan eşittir Pi R kare çarpı alfa bölü 360 değil mi? 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 12, 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 4, 4'e bölünür 1, 4'e bölünür 2. Umuyorum sadeleştirmeyi yapabiliyorsunuz çocuklar. Derste biraz zorluk çekmiştiniz ama alışmıştınız en son zamanlarda. Lütfen bu sadeleştirmede alışın. 1 ile 1 etkisiz eleman zaten. 8 kere 2 16. 16 santimetre kare, cevap Ankara. Sevgili çocuklar, sizleri çok seviyor, özlemle öpüyorum. Kolay gelsin sizlere.